Bahtı sikik Efe. Tamam bundan sonra... Lan bitmişti, bir saniye kalmıştı ya.
Alo.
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 Navigasyonda buldum. Download'un önünde. Vent atmış olabilir.
Hmm. En son ana Hunters'ı orada gördüm.
Ben elektrikteydim yalnız az önce.
Okey. En son orada gördüğümü söylüyorum.
Hatta benim yanımda kim vardı?
Yılan
Semih vardı. Bir de bir kişi daha girdi odaya.
Ben de vardım. Ben de vardım sizin yanınızda. Ben komünikasyonda görev yapıp geri döndüm oraya.
admin odasında biz kim kimdik?
Ee, admin'de beraberdik. Bu kill'in sahibi İlkan olamaz.
Evet. Evet sen ben bir kişi daha vardı. Siyah sen miydin orada?
Ben ben.
Efe de storage'da, Efe de storage'daydı.
Aynen üçümüz admindeydik.
O da olamaz. Kill'in sahibi.
Evet storage'daydım.
E dört oldu.
Ama öldürüp dönmüş de olabilir herhangi biri.
Efsane
Sürekli yanınızdaydı söyleyin sadece.
Yok yanımızda yanımızdaydı. Yılan falan hiç ben şeyine uğraşmıyorum.
olacak. Sizden gelen karakter birinci olacak.
Ee, şimdi biz en sağ tarafta e, navigasyonun orada çok kalabalık bir ekiptik. Böyle beş altı kişi hatta kom, e,
Evet.
Aynen.
Bunun farklı tarzda yapılışları var.
communication'ın üstünden storage'a falan geçtik.
Bunları da başka bir videoda göstereceğim.
Kill'in yakın zamanda alınabildiğini düşünüyorum ben.
Birisini Leon'a kestirelim.
Hani o yani
Ben aşağı
Görünmezlikten tek çıktım.
oyunun başında alınmış
inerken
Herkes uzay boşluğunda doğmuş.
olamaz.
ben aşağı inerken sen beni gördün zaten.
Gerçekten aşırı ilginç. Oyunda acayip bug'lar var.
Ben navigation'dan aşağı indim. Sol tarafa elektriğe girdim. Girdiğim anda zaten
Tam.
Ne anlatıyorsun ama?
elektrikler kapanmıştı. Bir kişi daha vardı. O açtı.
Ben orada birilerini saydım. Ee, kendi kendime sayarken seni atlamışım o zaman. Sen de geçtiysen bunu seninle beraber onaylayacak biri varsa okeyim ben.
Hatta ben e, yanlış hatırlamıyorsam İlkan'la karşılaşmış olabilirim orada. İlkan sen var mıydın?
Ben İlkan'ı gördüm. Şafak'ı gördüm. Emin olduklarım bunlar.
Şafak'ı da gördüm evet.
Önümüzden koşuyordun galiba ya sen.
Ben elektriğe gittim işte oradan.
Mavi. Evet evet sen önümüzden koşuyordun ya.
Vay amına koyayım.
Kahpe Kahpe Mert sen neredeydin?
Mavi.
Vay amına koyayım.
Kanka ben başta şey e, bu taş vurmayı yaptım.
Ne vay amına koyayım.
Hı.
Sonra oksijene indim.
Evet.
Aha.
Oksijenden navigasyona geldim. Hatta şey ayıcık o ara download yapıyordu zaten.
Şu renk şu.
Bir şeyin önündeydi. Download'un önündeydi yani. Ee, Ana Hunters da oradaydı. Bir iki kişi daha vardı. Oradan Shield'a indik. Sonra ben siyahla
Evet.
Abi ben kaçacağım yapacağım.
aşağıda Shield görevini yaptım.
Aha.
Oradan çıktım. Ee, alttaki storage'a indim. Çöp boşaltmaya.
Aha.
Elektrik gitti.
Aha.
Yukarı şeyi fark ettim.
Ha.
Navigasyondaki bu spaceship var ya.
Şapka.
Efe, e, mikrofonu kapatsana burayı dinlemiyorsan.
Efe mikrofonu aç.
Çok çok pardon, çok pardon. Size anlatın.
Kanka spaceship'i e, tam bitirmemişim.
Evet abi.
Yapmayı unutmuşum onu tam. Sonra götürememişim. Sonra geri döndüm oraya.
Ha,
Ölüyüm.
Okey abi, yani Space Shift'i de yani yapmayı unutmuşum, götürememişim.
harbiden ya.
Çok inandırıcı değil. Ama ben burayı skiplemeyi düşünüyorum.
As o zaman.
E,
Ne diyeyim yani.
Ama buraya kadar anlattığı, bu
bas o zaman diye de bir savunma yok.
Ya
Shield'a iniyorum'a kadar anlattığı doğruydu.
Tam buraya kadar anlattığı için bir skipleyelim diyorum.
Onu claimleyecek insanlar var zaten. Ayıcık gördü, Şafak da gördü.
Tamam.
Doğru doğru, skip bu el.
Ya Efe siktir git.
Arkadaşlar bu el net skipti bu arada. Ben gelecek el gördüklerimin hepsi
Buldum dedi.
Tamam.
Ya gel kanka ya.
Gel hele şuraya kanka.
Oyunum çöktü şimdi de.
Tamam.
Geldi.
İyi yayındayım ben de. Öyle söyleyeyim dedim. Ha. Bitireceğim evet.
Hemen gidiyorum.
Yani iki gibi falan.
At.
Bilmiyorum, haberleşiriz.
Geldim Let's go.
Go go.
Kapata. Aa, hayır başlatma başlatma ya.
Kimde o da? Ayıcık sende mi?
Çıkayım hemen. Ay neyse.
Yeni oda kurun demedin mi sen?
Abi şu yeni oda kurun Allah aşkına yeter ya. Boku çıktı amına koyacağım şimdi ya.
Bir şey söyleyeceğim. Evet zaten yine ana, ana Hunter'da geldi.
Yok, ben imposter olmak istemiyorum ya.
Sana mı geldi yine bu el?
Ben ne ben ne
Geldi. Hayır ben istemiyorum artık.
Abi şu odayı baştan kurun. Vallahi çıldıracağım.
Kurdum. Atıyorum Esra ablaya kodu.
Delireceğim ya.
Ben ne şeydaydı aynen.
İnşallah ben de bu sefer.
Yine ben ana Hunter gördüm zaten dedim hemen. O zaman ben kill alacaktım tam.
Semih'e atıyorum kodu.
Yönetime attım kodu. on saniye.
Yönetim, yönetim.
Attım.
Attın mı?
Attım canım.
Attı abi.
O zaman şöyle bir şey yapıyorum.
İnanılmaz ya.
Ne?
Ben mükemmel bir köylüyüm. Ben imposter olmak istemiyorum artık.
Kanka aynen olmaz zaten yapamıyorsun.
Evet. Ben bugün oynayamıyorum.
Short test beş falan yapamıyoruz mu ya? Uzatın şunları çünkü çok rahat alıyor.
Ha sadece bugün yani şeyde.
Evet.
Ayıcık.
Hmm.
Kill cooldown'ı düşürün bence.
Short test beş falan olmuyor mu? Aynen.
Kill, kill cooldown çok uzun.
Okey.
Herkes aynı anda bir şey diyor, anlamıyorum.
İzle yaptım taktiği.
Okey.
İzle. Taktik yapıldı.
Kanka
İzle.
Kodu alabilir miyiz?
cooldown'u düşür. Kill cooldown'u düşür.
Kim eksik?
Yönetimde kod.
Ben.
Esra kodu atsana.
Yönetimde kod.
Attım yönetimde.
Tamam bakayım.
Duyuyor musun ayıcık?
Evet.
Kill cooldown'u düşür. Short task'i beş yap. Oluyorsa.
Ya ne olur ben olmayayım.
Teşekkürler.
Bana bir kez daha gelsin katliam yapacağım anasını satayım.
Ya yine şey daha gelirse bozalım yine.
Abi kill cooldown'u düşür, short task'i beş yap ne ya?
Abi kazanamıyor.
Olabilir mi?
Abi kazanamıyor ki her el bi- yani çok özür dilerim ama
İlkan öyle söyledi.
Her el bana geliyor, bok gibi oynuyorum.
imposterlardan biri şeyde olursa kazanamaz tabii yani.
<laughs> Doğru.
Başlat hadi lan.
Başlat abi. Başlat abisi.
Crewmate Efe mı?
Oyna. Götü kollayın beyler. Bayanlar.
Çok iyi ikiliye geldi. Çok iyi ikiliye geldi. Bu eli almamız lazım.